Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Çırak var.
2, 1.
Emir var bugün yanımda. Bugün arkamdaki lanet olası asansöre bakım yapacağız. Şikayeti level yani katında durmadan açılıyor dedi.
Hatta
Şimdi gel test edelim Emir'im. Çağırdım asansör.
abi can güvenliği.
Dur bekle, ben şunu biraz şuraya alayım. Heh. Rahatlayalım ha. Tamamdır. Şimdi bir gelsin bakalım bir.
Abi sen
Dur şuraya bir gel. Şuraya bir gel. Bir görelim asansör.
bakalım.
Oo, bu ne oğlum?
Oy.
Çok sıkıntı bir şey.
Abla abi biz bu asansörü düşürmüştük, hatırladın mı?
Biz bu asansörü düşürmüştük evet. Bak durmuyor he. Stopu çektim durmuyor. Yani sıkıntılı biraz. Sıkıntısı ne? Onu çözeceğiz şimdi. Çoğunlukla level tolerans yüzünden oluyor bu.
Abi, abi bilmediğim oyun var. Elevator Sandbox. Orada bu asansör.
Level tolerans boktan bir ayar olduğu için dur bakayım. Oğlum bu katta da sorun var ya.
Abi ben de gelip bakacağım.
Dur. Heh, gel.
Abi her katta sorun oluyor. Abi no clip koduyla gir. Ben mesela öyle yapıyorum.
Yok aç kapı. Yok boş ver. Şimdi şu anahtar. Neyse. Aldık mı anahtar? Ha, hatalıyım. Şimdi bakayım.
Abi sen bir şey söyleyebilir miyim?
Dur bir saniye. Arkadaşlar level tolerans boktan bir ayar olduğu için evet level toleransı 6'ya almış bir tane şahıs. Nasıl açıyorsa artık şu panoyu. Güzel, 0.5'e alalım bunu. Normalde 0.5 normalde bu. 0.5. Asansörde aç kapı yapalım. Bakalım oldu mu?
Abi Braking'i az yapınca erken mi yavaşlıyor? Öyle bir şey duydun mu?
Yok.
Gerçek mi?
Azaltınca durmuyor. Azaltınca durmuyor. Kadın katında da duramadığı için sıkıntı çıkarıyor yani. Bakalım oldu mu?
Abi ben bir keresinde bu asansörün şeyini yapmıştım sen yokken.
Evet. Biraz daha düşürmemiz lazım diye biliyorum.
Hızını çok
Stop'u buradan bile çekebiliyorum abi, baksana ya. Biraz daha azaltmamız lazım. Biraz uçtum ben. Hani
Anahtardan çekebiliyormuşuz.
şimdi settings. Bu içerisi buz gibi, şurayı kapatayım. 0.5 ha şey 4 3 yapalım, dur bakayım.
Abi bu asansör de mi senin el yapımın?
Yok bu hazır yani paketleyerek koyduk bunu. Yine aynı hatayı.
Aa şeyden.
0.1 yapayım, dur bakayım ne olacak bu sefer.
Tamam.
Heh.
Abi 0.1 bassan asansör uçar.
Uçmaz yok, 0.1 2 yapayım. Dur ya da 1.
Abi ben de karıştırmışım. Breaking ile karıştırdım onu. Hı?
Birden çağırıyorum. Çağırdım.
Abi ben asansör üstündeyim de.
Hı, tamam düzeldi. Bir de içeriden deneyeyim.
Ben asansörü yanlışlıkla inspection aldım.
Oğlum ne yapıyorsun? Yapma. Yapma. Sal asansörü. Heh. Şu an deniyorum. Olacak mı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Oldu. Çalışıyor. Tamam. Tam katında duruyor. Dur bakayım. Dur bakayım. Bunu küçülteyim biraz. Tamam. Bakayım. Evet. Zaten bu da zaten asansörün kendi ayarı, evet.
Abi can
Abi şuradan ama stop'a basılması biraz sıkıntı. Yani biri buradan stop'u çekse. Basıldı değil mi? Böyle bassa 15. katı.
Abi yakında canlı.
Şimdi bir şey testi yapacağız arkadaşlar. Ve tamam, bu 15'e gitsin.
Mantasto.
Çırak oğlum gel gel panoya. Sen panoya gel. Şu asansör bir gelsin. Asansör gelsin, ben sizi arayacağım.
Abi
Başladı. Şu an asansör 10.
şu
katta, yani şu an geliyor. Yani Allah geliyor vallahi. Düşmez inşallah.
abi mu?
Regülatör kilitleyecek. Lan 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 lan. Oğlum asansör düştü lan direkt.
Abi,
Evet arkadaşlar.
abi bu asansör serbest düşüşü.
Oğlum bu asansörün harbi serbest düşüşü var. Dur bakayım. Yapmaması lazım bunları böyle şeyler. Regülatör şu an kendini zorluyor dönmekte.
Abi dur ben kendime.
Evet, bu asansörü mühürlüyoruz. Asansör herhalde elektriği gitti. Işıkları yok.
Abi dur ben de yürüyeceğim. Abi ben de gelebilir miyim mühüre?
Evet. Dur. Asansörü açtım. Hatta kapat. Direkt kapat asansörü. Kapat. Asansörü mühürleyeceğiz.
Abi
Asansör düştü yani break testinde. Yani asansör kapalı şu an. Bu bak. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar biz Emir'le asansörü mühürleyeceğiz.
abi sen
Kapıları da şimdi kilitleyeceğiz. Bu çok sıkıntı bir şey yani, baksana. Zil de çalışmıyor zaten. Kapıyı kilitliyorum. Kapıyı kilitledim.
aa
Kapıyı kilitledim. Şimdi biz asansör mühürlenmiştir. Bariyerini getirmeye gerek yok. Direkt şunu koyuyorum buraya.
çekelim.
Evet. Arkadaşlar bu videodan buraya kadar da asansör düştü. Daha önceki yaptığımızda da çökmüştü. Bu direkt düştü yani.
Abi, nasıl?
Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.